Hoşuna gidiyor mu abi? Güzel oluyor mu?
Oluyor oluyor. Elinize sağlık.
Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim Enes'ciğim. Bir çiftçimizi daha güneş yakmasından kurtarıyoruz.
Gayet güzel oluyor ama. Kaç numara abi bu film?
Film yüzde otuz beş, ısı kontrolü yüzde yetmiş beş ve yüksek kaliteli bir film.
Güzel.
Kesinlikle güneş geçirmez.
Güzel.
Motor içini korur. Çiftçimizi güneş ışınlarından korur.
Güzel. Güzel abi maşallah. Güzel oluyor ama. Yakışıyor da.
Tabii ki ya, biz bu piyasa içindeyiz yani Enes.
Yani bayağı bir traktöre çektin abi burada.
Tabii ki. A K C motorlarla biz hep çalışıyoruz hep beraber. Belki bu kırk ellinci motorumuz.
Evet. Güzel güzel. Emeğine sağlık abi. Şu diğerini de göstereyim de size. Bitince de çekeceğiz. Çok koyu bir film değil. Gece görüşlerinde engel olmayacak. Paylaşırken sen de etiketlerim abi bunu.
He?
Paylaşırken sen de etiketlerim.
Tabii. Yeter. Güzelce hepsi topla.
Ulaşmak isteyen sana ulaşır oradan.
Evet.
Cam filmi de yakışıyor ama buna.
Abi, biliyorsun yani. İtalyan devi. <laughs> Cam filmsiz motor yani çok hoş motor.
Değil mi?
Bence şart yani. Aslında fabrikalar bunu yapması lazım ama tabii ki bize de ekmek lazım. <laughs>
E senin yaptığın işçiliği yapamazlar abi.
Aynen.
<laughs>
O şirin sözlerine, hayranım gözlerine, bakmayın sözlerine. Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Aman eller görmesin, sakın eller duymasın. Aman eller görmesin, gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel.
Salih abi, emeğine sağlık, güzel oldu maşallah.
Sağ ol Enes'im.
Bize bir anlat abi bu filmin özelliklerini.
Bu film yüzde otuz beş ısı kontrollü bir film.
Tamam.
Ee, dışarıdan koyu olup içeriden açık olan bir film. yüzde otuz beştir. İçerideki insan rahatsız etmez.
Bu hafif açık.
Evet, hafif açık.
Tam koyu değil değil mi?
İşte bir ile iki numara arası.
bir ile iki numarası, anladım. Geceleyin görüş kaybına engel olmuyor yani.
Geceleyin görüş kaybını engellemez, sıkıntı olmaz. Gece de çalışabilirsiniz.
Özellikle traktörler için en çok çektiğim cam filmi bu.
Evet, evet. Bu film kesinlikle rahatsız etmez. Isı kontrolü yüksek. İşte
Kaç yıl gidiyor abi?
en az on yıl.
En az on yıl.
En az on yıl gider. Ondan sonra
Güzel oldu.
evet. Traktör buraya devamlı geliyoruz biz zaten.
Sen zaten bizim bayağı bir traktörümüze çektin abi.
Evet, evet.
Diğer müşterilerimiz memnun zaten.
Bu belki
Diğer çektiğin traktörler de memnun.
evet.
Kullananlar da memnun.
Evet. Bu belki yirmi yirmi beşinci traktörümüz belki burada.
Sen bayağı traktöre çektin abi. Bize geldin buraya kadar.
Evet. Yani
Güzel oldu. Emeğine sağlık. Teşekkür ederim. Bir içinden de bir bakalım şöyle dışarıdan görünüşüne.
tabii ki işine de bak kardeşim.
E, yakışıyor ya traktöre de. Jantlar mantlar da siyah.
Filmsiz traktör olmaz yani.
<laughs> Değil mi?
Evet, filmsiz traktör olmaz yani.
Yakışıyor. Ama Landini bir ayrı yakıştı bak.
Tabii ki ya.
<laughs>
İtalyan devi.
Şöyle içine bineyim abi ben. Bir de içinden görünüşüne bakalım. Hiç yok gibi ha.
Kalite anlatılmaz. Yaşanır.
Şöyle göstereyim. Cam açık dursun abi. Şurası açık yeri.
Evet.
Şöyle. Bir de kapatalım. Salih abimin emeğine sağlık. Güzel oldu gayet. Görüş net. Tabii şu an dükkanın içindeyiz. Aydınlığa çıktığı zaman daha da net görüş olacak. Ama güzel oldu. İşçilik zaten güzel. Şöyle. Ferhat abim güzel günlerde kullansın inşallah. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Daha devam edeceğiz.